Çocuklar, ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz.
Bakın ben size ne aldım.
Nerede?
Tadam!
Ya bu benim.
İkinizin, ikinizin. Şimdi bunu açın.
Açalım.
Oynayalım, tamam mı?
Hadi oynayalım. Çok merak ediyorum.
Hadi beraber açın.
Ah.
Düzgün açın, düzgün.
<laughs> Tamam be.
Dur, dur. Elinizi kesersiniz, dur.
Ama istemiyor. Ben istiyorum.
Aç, kes şimdi. Heh, kes öyle. Hı. Durun, babanızdan yardım alalım. Bekle bir dakika. Dur, baba açsın onu bir. Bir dakika.
<laughs> Ben istiyorum.
Ha, tamam.
De.
Tamam.
Böyle.
Bakın şimdi.
Şuraya takacağız.
Ha, şöyle koyalım şunları. Bakın bunu ne yapalım biliyor musunuz?
Böyle bak.
Evet ama dur bir dakika. Bir dakika bekle.
Nereden?
Bakın şunu şimdi şöyle bir koyalım şuraya. Sonra duvara asarız ama şimdi denemek için şöyle koyalım. Tamam mı?
Oğlum falan şurada.
Evet, bakalım yüz puan alabilecek misiniz? Koyabildin mi Defne? Ver bakayım.
Koyamadım. Şöyle koyamıyorum. Nereden koyacağız?
Heh, böyle bak şimdi.
Tamam, atacağım.
Dur. İlk önce bir birden deneyeyim. Şöyle. Ana, olmadı benimkisi. <laughs> Şimdi sen dene Defne.
Dur bakayım yapışıyor mu?
Yapışır yapışır.
Yapışıyor.
Buğra sen ne yapıyorsun? Duvara mı yapıştırıyorsun? Ama getir ilk önce. Getir. Şuraya takalım onu. Dur ben takayım.
Ben kendimi takacağım. Ben siyah yapacağım.
Dur ben takayım. Dur. Heh, taktım. Duvara yap ama duvara. Duvara yap, duvara. Aa, yapıştı duvara Buğra, gördün mü?
Anne.
Sana da yapalım.
Ya ben yapacağım ama.
Tamam.
Çok merak ediyorum. Küçüğü bıraktım, bunu aldım. Mama işini diyor.
Ama Buğra'ya yapma, tamam mı? Duvara yap. Duvara yap. Oraya olmuyor.
Bana oraya oluyor.
Tamam hadi yapıştır bakalım. Of, <laughs> perdeye yaptın Defne.
Pat yapıyor.
Pat mı yapıyor?
Evet.
Buğra yapamadı. Ver.
Bunu.
Ona mı takalım?
Hı hı.
Ver. Bak babanız da oynayacak şimdi sizinle beraber. Ama dur. Dur babanız yapsın, dur.
Ben yapma. Bıktım.
Bak babanız yapıştırdı, gördünüz mü?
Ben
Bakalım kaçtan vurmuş? elli altmıştan vurmuş. Babanız yapmış. Ver sana koyalım.
Ben
Bak babanız bir daha yapıyor. Bak. Oo, Harun aferin.
Oo. Tamam.
Al Defne.
Tamam.
Buğra çık oradan. Vay baban gene yaptı Defne.
Ama ben şuraya, ben şuraya ayarladım.
Ver.
Ama ben şuraya ayarlamıştım. Ayarladım ben.
Vay babanız çok güzel yapıyor bakın. Hepsini yaptı Defne. Babanızdan biraz öğrenin. Tamam dur yapayım. Al. Heh, hadi yap Buğra. Çık Defne oradan bir çık Buğra'nın yanından. Buğra yap Buğra. Oraya yapma oğlum. Yapamadı.
Ben ne kim? Bu da ya.
Babanız çok güzel yapıyor Defne.
Ama ben ayarladım ama olmadı.
Olmadı mı? Beceremedin mi? Bunu babanıza verseniz babanız yapsa daha güzel olur aslında. Hı. Babanız hepsini yapıştırdı.
Oh, ama kendim ben yaklaştırırken bu patladı.
Defne. Vay Buğra yaptı.
Ben yanlışlıkla yaptım ama.
<laughs> Tam baban taksın ver. Buğra sen takabiliyor musun artık? Sen sütünü mü içtin?
Ayağa kalk.
Bak babanız babayla beraber yapacaksın.
Ya
Hadi. Aa olmadı gene.
bana bir ben küçüğü yapacağım bakın.
Baba Buğra yapsın babayla <laughs> beraber. Hadi.
Ama
Tamam beraber. Buğra da yapamadı. Hadi bir bay bay deyin kameraya.
ben ama hayır.